Bu dilden firar eden her söz, yaydan çıkmış ok gibi sözler bazen bir hazine, bazen dermansız bir dert gibi geçmiş dünden bahsetmek lezzetsiz gelmemiş yarından hep mi şikayetçiyiz biz? Bugün ömrün yarım gün, serbest kalsın fikrim senin tozlarını silemez tenimden ellerim varlık ruhu terk eder yüzün yüzümden ayrılınca bendeki aşk altın misali ağırlığınca. Derdime çare, baytarım yok dengeme destek, tut ki durayım. Şafak güneşin fermanı geçer acı, tatlı sayılı zamanın sancısı ama melek bir yandan, şeytan bir yandan başım zindan yokluk var, bu kaçıncı şikayetim bilmem. Dudakların kadehi nikah çakır keyif derttaş gören der ki sel ağzına, bina yapmak aptal işi yel eserse kırmaz dişimi, kalp bir körse görmez bir şeyi saniyeler dakikalarla yapar alışverişi.